Hücre zarına ait aşağıdaki özelliklerden hangisi hücreye özgürlük kazandırır? Hocam özgürlük nedir? Şimdi özgürlük kelimesinin karşılığı kimlik olabilir. Hocam kimlik nedir? Mesela bazı fabrikaların girişinde parmak izi kontrolü yapılır veya retina kontrolü yapılır. Yani veya işte arkadaşlar buna bağlı çeşitli teknolojik aletlerle giren çıkanlar kontrol edilebilir. İşte hücre zarına ait özelliklerden hangisi hücre özgürlük kazandırır dedim. Hücre işte bu şekilde hücreye giriş çıkışı düzenleyecek özellik kazandırma meselesi. Arkadaşlar A şıkkını okuduğumuzda glikoprotein moleküllerinin çeşidi ve dağılımının hücreden hücreye farklılık göstermesi. Arkadaşlar bir yerde protein varsa genel itibariyle bağlanacağı bir molekül olabilir. Çünkü protein hücreye özgü üretilen bir yapıdır. A, tabii burada aslında glikolipid de var. Glikolipid de var. Ancak Ö S Y M sorularında glikolipidi pek almıyor. Genelde glikoproteini alıyor. İşte bu glikolipid ve glikoproteinin hücre zarındaki dağılımı ve sayısı ve tabii ki çeşidi. Çünkü proteinler farklılaşıyor. O hücreye arkadaşlar özgürlük kazandırır. Yani o hücrenin diğer hücreden farklı olmasını sağlar. Bu da bizi neye, ne kazandırır? Mesela T S H hormonu tüm vücudu dolaşır. Sadece nereye uyarır? Tiroid bezini uyarır. İşte o tiroid bezindeki glikoprotein ve glikolipid arkadaşlar o T S H hormonuna uygun ve özeldir arkadaşlar. Bunu kazandırır. Yani hücre zarına özgürlüğü bir hücredeki glikoprotein ve glikolipidin çeşidi, dağılımı ve sayısı kazandırabilir. Cevabımız bundan dolayı A. Lipid tabakasının çift katlı olması, bütün hücrelerde lipid tabakası çift katlıdır. Yapısında organik moleküllerin bulunması, bütün hücre zarlarında organik moleküller vardır. Bütün hücre zarlarında elektriksel yük vardır. Yine neredeyse hayvansal hücrelerin hepsinde kolesterol molekülü vardır zarında. E, dolayısıyla bunlar bir özgürlük kazandırmaz. Ancak bu hücre zarına özgürlük kazandırır. Cevabımız Adana. Aşağıda grafikte omurgalı bir canlının vücut sıcaklığının ve çevre sıcaklığının değişimi gösterilmiştir. Buna göre diyor grafikte verilen omurgalı canlı ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisinin doğruluğu kesin değildir? Şimdi çevre sıcaklığına göre vücut sıcaklığı değişmemiş. Yani sabit sıcaklıklı. Sabit sıcaklıklı. E biz sabit sıcaklıklı omurgalı canlılardan iki tane biliyoruz. Bir tanesi kuşlar, bir tanesi kuşlar, bir tanesi de arkadaşlar memeliler. Kuşlar ve memelilerin vücut sıcaklığı sabittir. Yani eski ismiyle sıcakkanlı canlılar. Bize hangisi kesin değildir diyor. Kalbi dört odacıklı. Kuşların da memelilerin de kalbi dört odacıklı. İki kulakçık ve iki karıncıktan oluşur. Süt bezi bulundurma diyor arkadaşlar. Memelilerde süt bezi vardır ama kuşlarda yoktur değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu kesin diyemeyiz. Akciğer solunumu yapar diyor. Kuşlarda da memelilerde de akciğerle solunum vardır. Başka bir solunum çeşidi yoktur. Memelilerde biraz da deri solunum var. yüzde bir gibi. Onu da ihmal edebiliriz. İç döllenmeyle çoğalır demiş. Kuşlarda da memelilerde yavru dişi canlı vücut içerisinde gelişir arkadaşlar.
Boşaltım böbrekleri aracılığıyla gerçekleşir. Bütün omurgalılarda boşaltım böbrekleri aracılığıyla gerçekleşir. Tekrar ediyorum, süt bezi memelilerde vardır. Kuşlarda süt bezi yok. Kuşlar yavrularını ağızlarında, kursaklarında biriktirdikleri besinlerle besler arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Belirli bir alanda yaşayan ve birbiriyle etkileşimde bulunan canlılar ile cansız varlıkların oluşturduğu sisteme ekosistem denir. Ekosistemlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Üretici, tüketici ve aşırı canlılar içerir. Biyotik kısmı var. Ekosistemin biyotik ve abiyotik kısmı var. Biyotik kısmında üretici, tüketici ve ayrıştırıcı canlılar tabii ki vardır. Yani kendi besin üreten, besin dışarıdan hazır alan veya besinlerini hücre dışında sindirerek, parçalayarak alan canlılar vardır. Sahip oldukları tür çeşitliliği, sıcaklık, ışık ve pH değeri gibi cansız etmenlerden etkilenir. Ekosistemde e, abiyotik faktörler vardır. Bunlardan bazı sıcaklık, ışık ve pH değeridir. Bunlar tabii ki o ekosistemdeki tür çeşitliliğini, türlerin dağılımını tabii ki etkiler. Farklı popülasyonlardan oluşan birden fazla komünite içermez. Ekosistem büyük bir, e, eko, bir ekolojik birimdir ve bir ekosistemde birden fazla komünite bulunur ve o komünitelerin içinde de en az iki tane tür bulunmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Bakın, farklı popülasyonlardan oluşan birden fazla komünite içermez demiş. Ekosistemin içerisinde belki onlarca komünite, o komünitenin içinde belki de onlarca tür vardır. Cevabımız Ceyhan. Barındırdıkları canlıların beslenme, üreme ve korunma gibi işlevleri ekolojik niş oluşturur. Ekolojik niş nedir? Bir canlının doğal olarak yaşayıp üreyebilmesini sağlayan faaliyetler. Bu faaliyetler tabii ki arkadaşlar ekosistemdeki bütün türler için geçerlidir. Zamanla değişime açık olan dinamik sistemlerdir. Yani ekosistemler böyle standart bir sistemdir. Hep aynı şekilde gidecek diye değildir. İklimden etkilenir, dış etkenlerden etkilenir ve kendisi o etkilenen kısımlara olumlu veya olumsuz bir şekilde uyum sağlayabilir. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Tabii ki Ceyhan olur. Aşağıdaki soy ağaçlarında belirli özellikleri fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış soy ağaçlarından hangileri otozomal baskın bir hastalık kalıtımda, kalıtımına ait olabilir diyor. Otozomal baskın dediği zaman hastalık ya büyük A küçük A ile katılır ya büyük A büyük A ile kalıtılır. Baskın dediği için büyük A ile belirtecek. Heterozigotta da he, nedir fenotip büyük A? Büyük A büyük A olan homozigotta da büyük A. Şimdi genelde bu tarz sorularda taralı bireylere büyük A küçük A yapıştırın arkadaşlar. Büyük A büyük A koymayın. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A yapıştırdık. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. Bakalım. Şimdi bu büyük A'yı babası, işte annesinden alır mı? Alır. Mesela bunlar da küçük A küçük A değil mi? Taranmadıkları için. Baktığımız herhangi bir problem yok. Bu çocuklar anneden küçük A, babadan küçük A almıştır. Bir problem yok. Bir de olur. İkiye baktığımızda bunlar büyük A'yı babalarından almış olabilir mi? Olabilir. Küçük A'yı da annelerinden almış olabilir. Yine bu erkek çocuk da babadan bir büyük A, şey küçük A, anneden de bir küçük A almıştır. İkide de problem yok. Üçe baktığımda çocuklarda büyük A küçük A var. E büyük A en azından ya annede ya babada olması lazım. Anne de baba da küçük A küçük A ama. Böyle bir durumda şöyle bir anne babadan büyük A bir çocuk meydana gelme olasılığı yoktur. üç olmaz. Olabilen hangisidir? bir ve iki, yani cevabımız Denizli olur. Canlılarda bulunan aşağıdaki moleküllerden hangisinin sentezi genetik şifreye göre gerçekleşir? Genetik şifreye göre neler sentezlenir? D N A sentezlenir, R N A sentezlenir ve protein sentezlenir. Genetik şifreye göre. Bakalım burada D N A olan bir molekül var mı? Yok. R N A olan bir molekül var mı? Belki enzim olabilir. Ee, bazı enzimler R N A yapıda. Ama protein dediğimizde enzimin arkadaşlar nedir? Basit enzimlerin tamamı, bileşik enzimlerin ise apoenzim kısmı proteinden meydana gelmiştir. Dolayısıyla enzimlerin genetik şifreye göre sentezlendiğini söylemekte bir sakınca yok. R N A yapıda enzim dahi olsa yine D N A tarafından üretileceği için cevabımız her halükarda Bursa olur. Ama kitin karbonhidratları, fosfolipid, lipid zaten, selüloz karbonhidrat, kolesterol, bir steroid çeşidi, bunlar D N A kontrolünde sentezlenen moleküller değildir. Aşağıdaki canlılarda gerçekleşen hücre bölünmeleri gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bölünmelerden hangilerinde kromatit ayrılması gerçekleşir? Önceki bölünmelerin ne olduğunu bakalım. N kromozom, N kromozom. Kromozom sayısı değişmemiş. O zaman bir ne? Mitoz. iki N kromozom, N kromozom. Kromozom sayısı yarıymış. O zaman bu ne? Mayoz. iki N'den N. Kromozom sayısı sabit kalmış. O zaman bu ne? Mitoz. Arkadaşlar mitozun anafazında, mitozun anafazında, mayozun da anafaz ikisinde arkadaşlar ne olur? Kromatitler ayrılır. Kromatitler ayrılır. E o zaman mitozda da mayozda da kardeş kromatit ayrılması görülüyor. E, tabi anafaz ikide kromatitler pek kardeş kromatit sayılmaz çünkü genetik yapısı kromatik oradan da değişmiş olabilir. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur.